Güneş Koç'ta, Ay Boğa'da. Sorunların üstesinden gelebilen ve yol alabilen o zarif ve güçlü insanlardan birisiniz. Enerjiniz, canlılığınız ve bağımsızlığınız, belirli bir çekicilik ve güven kalkanı altında, yere oldukça sağlam basmanızı sağlıyor. Öyle ki düşmanlarınızın ve sizi sevmeyenlerin karşısına rahatlıkla dikilebiliyorsunuz. Yaşamınızda düşman kazanmadan ilerlemeniz olanaksız gibi görünüyor. Ancak doğum haritanızda diğer konular çok sıkıntı yaratacak gibi değillerse, siz her zaman tartışmanın kazanan tarafı olacak ya da en azından düşmanlarınız kavgayı sürdürme eğilimi gösterirken siz kendi yolunuza gidebileceksiniz. Tam anlamıyla yüce gönüllü olduğunuz söylenemez. Güçlü ve amansız bir savaşçısınız ve hiçbir tartışmadan vazgeçmiyorsunuz. Ancak bununla birlikte intikam için endişelenmektense kendi sorun ve arzularınızla uğraşmayı tercih ediyorsunuz. Keskin bir iş zekasına sahipsiniz ama sanatsal ve entelektüel eğilimleriniz sizi çok kazançlı alanlara yönlendirecek gibi gözükmüyor. Paranızı ilham perilerinin yardımıyla kazanacak bir kişi olduğunuz pek söylenemez. Yaşamda sizin için en iyi pozisyon yöneticilik olacaktır. Bu sanat ya da entelektüel bir alanda da olabilir, çünkü siz iyi bir yönetici olmakla birlikte aynı zamanda iyi bir yaratıcısınız da. Kendi halinizde ilerlerken bile sergilediğiniz garip bir inceliğe ve çevrenizdeki insanlara istediğinizi yaptırabilme ve hatta yaptıkları bu işi sevdirme yeteneğine sahipsiniz. Sevmedikleri takdirde ise bu sizi çok kötü etkileyebiliyor. Çevrenize karşı saygılısınız. Daha da önemlisi, insanları tümüyle sizin istediğinizi yaparken bile, onların istediğini yapıyormuş gibi düşündürebilen bir yapıya sahipsiniz. Daha zayıf karakterli insanlarla karşılaştığınızda ise katı davranmamakla birlikte, sıradan insani zaaflarınızdan bir parça uzaklaşıyorsunuz. Zayıflığınızın onlara yansıması çok farklı. İstediğinizde karşınıza çıkabilen bu tip insanların yarattığı sorunların rahatlıkla üstesinden gelebileceğiniz için fazla dert etmiyorsunuz. Siz, zamanı değerlendirmek konusunda endişe duyanların umutsuzluğunun aksine, keyif, hoşgörü ve diğer günlük kavramlarla ilgili olur ya da olmaz şeklinde rahat bir tavra sahipsiniz. İşin doğrusu, boşuna zaman kaybetmeyin, fakat yapmanız gerekenleri düzenli, sağlıklı bir programla yaşama geçirin, böylece her şeyi tamamladığınızda bile kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapmaya vaktiniz kalacaktır. Bu konuda sessiz kalmanıza ve çevrenizdekilere belli etmemenize karşın kendi çıkarlarınıza düşkün sayılırsınız. Ama sizi tamamen istila etmiş olan yetenekleriniz adeta yaşamınızın temelini oluşturuyor, çok az insan aşağılık kompleksine kapılmadan böyle bir pozisyonda tutunabilir. Sizin de insanlara hükmetmeden, kendi arzularınızın peşinde çok fazla koşmadan ilerlemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu hem sizin hem de çevrenizdekilerin mutluluğu için önemli bir adım olacaktır.
Bir erkeğin doğum haritasında bu pozisyon genellikle kocasını her anlamda destekleyecek. Başarısında katkısı bulunacak, mükemmel, olasılıkla varlıklı bir işe işaret eder. Bir kadının doğum haritasında ise ailesinin iyiliği için onlara destek olacağı anlamına gelmektedir. Haritanızda yüz kırk yedi etkisiyle birlikte büyük bir olasılıkla sanat alanında görülecek. Güçlü yetenek, iş yaşamı ile ilgisi olmamakla birlikte sanatsal anlamda bir kişiliğin izlerini gösterir. Haritanızda yüz kırk dokuz veya yüz yetmiş ile bilginizi ifade edememe tehlikesiyle karşı karşıya kalacaksınız. Görünen o ki iyi olduğunuz bir konuyla ilgili herhangi bir çaba göstermeyeceksiniz. Ve bu sizi boş vermişliğe sürükleyecek. yüz seksen bir ile birlikte geleneklerinize uymayan fikirler belirebilir. Gelip geçici olacaktır. Siz kendinizi iyi tanıyorsunuz, başkalarının da tanımasına izin verin. Haritanızda yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuz varsa sizi hiçbir şey durduramaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriklerin devamı için lütfen abone olunuz. Güneş.